Bu set çok fena değil mi?
Bu
Batman serisini gördün mü?
nerede?
Çok iyi lan.
Yok.
Gotham'a bakar mısın? Oğlum çok iyi ya. Fiyat iki yüz altmış. Ama çok güzel be.
Bu daha güzel bence.
Hangisi?
Bak.
Evet, sanatsal bir çalışma. Sen seversin. Figür çalışması. Ben şunu istiyorum. Bir. Tamam mı? Bak. Avenger hala burada ya. beş yüz ama çok pahalılar abi ya.
Baba, ben bunu asla yapamam ki.
Efendim.
Ben bunu yirmi gün falan yaparım. Bu otuz gün sürer.
İşte yavaş yavaş o masayı aşağı indirdikten sonra yavaş yavaş aşkım.
Ama
Acelemiz yok.
sen bunu mu almak istiyorsun?
Evet aşkım ya, şu Gotham'ı çok istiyorum.
Ha bak şunu diyorum.
Ha şu Star Wars.
Hı hı.
Evet. Ben de biliyorsun bunun bütün gemileri var. Yani bir tane de Lego isterim. Büyüklüğü, ebatı da çok güzel. Gel şuradan bir tane voli bakalım ya.
O ne?
He?
O ne?
Ya şöyle bir şey vardı. Aa bak şeyler gelmiş.
Ne?
Ferrari'nin şu aracı bizde var mıydı? Yapmış mıydık?
Ben bunu yaptım.
Yaptık değil mi?
Hı hı.
Evet. Bak şeyler var. Hot Wheels'in arabaları var. Bunlara daha başlamadık. Bizde şey var, Cadillac var ama daha başlamadık.
Ben başlamam.
Başlarsak o benim için ya, biraz canlı yayında yaparım diye. Şurada vo-, Wall-E görmüştüm. Şu Harry'nin Harry'nin setine de başlamak istiyorum. Bence var ya çok kapsamlı, çok güzel bir set ya şu Harry'nin seti.
Hı.
Evet yani. Evet biraz fiyat şeyi pahalılığı var ama en azından bak bizde Dobby var.
Oo, çok iyi.
Şu çok güzel hakikaten ya. Canavar kitap vardı ya. Çok güzel. Şu arabayı istiyorum. Ya çok... Aa on dört lan. Bir tane alsak mı şundan ya?
Um, bilmiyorum.
He? Şeyimiz var zaten.
Ben yapabilirim.
Dobby'miz var.
Ben yapabilirim. Al.
Alalım bir tane araba.
Tamam alalım. Bayağı çok harcadık ama.
Ne yapalım? Bugünlük de böyle olsun. Şunu istiyorum ya Mikey. Gördün mü bunu?
Hangisi şu robot olan?
Wall-E. Evet ya çok güzel. Belki indirime girer diye bekliyorum. yetmiş ama çok güzel ya.
O, o baba yardım et.
Ne?
Çok ağır, çok şey var.
Bak şu, şu motoru istiyorum. Tamam mı? İstediğim motorlardan bir bu var. Bir şu araba var.
Hı hı.
Şey var ya, iki katlı otobüsü var.
Hı hı.
Bir de şu şapkayı istiyorum ya.
Şapkayı sen seriyi tamamlamak istiyorum.
Evet. Belki bir, evet bütün seri değil belki ama böyle şey var. Kült anlar var. Mesela şey tren istasyonu var. Tren istasyonunu falan alırım yani.
Baba. Oo çok ağır.
Çok mu ağır? Kasaya bıraksaydık keşke bunları.
Gidelim mi canım?
Tamam. Şunu aldık mı?
Hangisi? Aa, yok almadık.
Almadık mı?
Evet.
Oo. Neyse onu da bir dahaki hafta sonu mu alsak?
Tamam.
Şu şeyi de şeyi de güzel ya. Buggy'nin seti de güzel. Ama en iyi set hangisi biliyor musun? Şu ya. Sanji'nin şeyi var ya, gemisi var ya.
O gemi.
Restoran gemisi, evet. Baratie. Çok güzel be.
O Sanji'nin gemisi.
Evet aşkım, bu Sanji ile ilk tanıştıkları yer.
Önce orada mı tanışmışlar?
Evet aşkım. Bir de şey var tabi ama o burada yok. Mary yok. Sen Mary'i görebiliyor musun gemiyi?
Sonrasında buna bak.
Ne? Evet, o da çok güzel ya.
Bu kim?
Ee, bu balık, balık adamlardan biri.
Kötü birisi.
Evet aşkım, kötü. Onu tam hatırlamıyorum ya. Hatırlıyor gibi de böyle araftayım böyle.
Ya kasaya bıraksak. Bıraksak mı?
Aa bak Mary buradaymış. Gördün mü? Çok güzel ya. Bunu şeyler yaptı. Tolga abilerin yaptı. Çok güzel duruyor lan. Arkalarında bayağı iyi duruyor ya.
Hı.
Hmm. Yapması da çok zevkli.
Um, bu Luffy'nin gemisi.
Evet aşkım, Mary ilk gemi. Bundan sonra da muhtemelen şeyi çıkartacaklar. Sunny'yi çıkartacaklar.
O ne saniye?
Sunny'yi görmedim çünkü.
O ne saniye?
İkinci gemi. Bir de şunlara başlamak istiyorum ya. Şu büstler var ya. Şunlar çok güzel durmaz mı şeyde, rafta ya?
Oo, çok güzel durar.
Değil mi? Şunları çok istiyorum ya.
Star Wars kafalar.
Evet. Bunlar büstler. Gerçekten çok iyiler ya.
Ben büyüyünce kendi evimi yapacağım bunları.
Mandalorian göremedim ama. Evet, kendi evine yaparsın. Annen şimdi kendi evine izin vermiyor mu? Kendi odan da zaten var. Baksana Marvel'in şeyi var. Örümcek Adam'la Demir Adam var. Iron Man var.
Baba yer yapabilirim de ama yer yok.
Efendim.
Bütün raf dolu.
Evet, şu anda senin odanda raf yükseltmemiz lazım. Rafların doldu, doğru haklısın.
Çok Lego yaptım ben.
Evet. O konuda iyisin. Gel bakalım. Aa şu şu. Bak şu Marvel'den şeyler çıkıyor. Karakterler, şunu istiyorum ya.
Ne karakterleri?
Bak şunları görüyor musun? Hulk, Thor, Iron Man. Bunlar şeyin içinden çıkıyorlar böyle. Bunun içinden çıkıyorlar. Çok güzel lan. Bak bunu çok istiyorum. Bu da istediğim Legolardan biri. Aa şu örümcek adamın treni durdurduğu sahne değil mi? Ya böyle şey istiyorum.
Evet.
Ben her şeyi istemiyorum ama böyle hatırladığım böyle kült sahneler var böyle. Çok güzel sahneler var. O sahneleri istiyorum. Bu arada belki de şeye başlayabilirim ha. Pokemon kartlarına başlayabilirim.
Sen.
Evet.
Niye?
He?
Niye? Pokemon kartları
Ne bileyim, çok zevkli ya izlemesi. O kartları açıyorlar ya.
çok zevkli. O setleri de seviyorum yani.
Evet, sen, sen bir ara bunu bütün setini tamamlamışsın aşkım.
Ha.
Evet bak şu uçak helikopter seti vardı. Şu gemi seti vardı. Bu adam fi- figürlerin bütün setleri vardı. Şu araba vardı. Tank vardı. Büyük gemi nerede?
Büyük gemi.
Evet. Bu, bu kale var ya, bu kalenin ikisi de sende vardı. Büyük gemisi vardı. Hepsi aşağıda aslında yani.
Hı. Bak ben en çok şunu istiyorum.
Neyi?
Bak bak ben.
Dur geliyorum.
Ben niye istediğimi söyleyeyim mi sana?
Sen biraz figür seviyorsun, evet.
Aa, ben figür için yapmıyorum onları. Onu birbirisiyle savaştırıyorum.
Ha, bilir.
Çok zevkli.
<laughs> Çok zevkli değil mi?
Ama alsam mı ya? Ben çok seviyorum.
Olabilir.
He?
Olabilir. Oo, şu şeye baksana. Deadpool'a. Çok güzelmiş ha.
Oo, tam benlik.
Ama evet tam senlik ama otuz işte ya. otuz da vermek istemiyorum. Biliyorsun bir fiyat çizelgem var. Bak ben mesela şu yirmi. Boyutu falan da çok güzel.
Baba.
Efendim.
Ya ben galiba bir şey bırakacağım ya başka bir şey almak için.
Ne bırakacaksın?
Bilmiyorum. Bak, bak babam.
Evet.
Baba ben şu iki Hot Wheels'ı bırakacağım.
A, Hot Wheels'i mi bırakacaksın?
Dedim evet.
Ne diyorsun ya? Bunları mı bırakacaksın?
Yok. Evet çünkü nickname. Ben bugün canım çok sıkıldı diye, canım sıkılmasın diye bunları savaştırmak çok istedim.
Tamam.
Ha?
Tamam.
Bir tane de şunu da alacağım, tamam mı?
Tamam.
Olur mu?
Bugün senin günün. Ben karışmıyorum.
Sebep?
Bugünkü hunt senin hunt. Benim zaten şu anda evde var. Yani Maserati de bizde var. Ev serisi de bizde var. Var yani Alpina. Tamam. Şunları araba reyonuna bırakıp gelir misin o zaman?
Tamam.
Tamam.
Sen burada bekle.
Tamam, bekliyorum. Abi bir de şu serinin bak bu var ya, yani inanılmaz güzel değil mi ya? Yüze bakar mısın abi ya? Herifi zaten çok seviyorum. Çok güzel yapmışlar. Bak bu işçilikte efsane. Yani bütün, bütün yüz cidden bu yani, herif bu. Adını da unuttum çocuğun ama çok güzel yani. Bakalım figürlerden. Vali var. Vali'yi aldık. Şunu istiyorum bak, yirmi dörde kadar düşmüş. Bakalım. Evet. Bu testere adamdaki küçük karakter. Daha buna başlamadım ama topluyorum figürlerini. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Ben de yapabilirim. <laughs> Artık ben de yapabilirim. Oo, şaka mısın?
Geldim bile.
Aşkım şuna bakar mısın?
Hmm. Çok iyi. Bu kim?
Müzik ya, tamamdır. Çaktırmadan bunu alabilir miyim?
Ha. Nasıl?
Şöyle. <laughs> Bunu aldım ya ben.
He.
Evet aşkım.
Çok güzel görünüyor.
Evet, biraz boyutu küçük ama çok güzel aşkım.
Çok iyi.
Normal standarttaki şeyleri ee, şunlar. Bak şunlar. Bu bir küçük.
Ben bak ben bunu almak istiyordum ya.
Şunu hala alamadım.
Bak ben bu adamı çok seviyorum.
Hangisini aşkım? Evet ama şu anda fiyatı hala yüksek aşkım ya.
He.
Ama şey desenleri çok güzel. Dur bakayım. Şunu bir koyayım yerine. Alalım. Gel bakalım. Hangisini dedin? Şu şey değil mi? Ee, daha fiyatlar hala yüksek ya.
Bak ben şunu demiştim.
Ya şu şeydeki hmm. Oo, çok güzelmiş gerçekten. Pelerine bayıldım. Çok güzel.
Hmm.
Ama şu anda on dört yani hala yüksek.
Hmm.
Ne oldu? Hemen sıkılmış gibi bir durum var. Bizde var zaten.
Yok, karnım ağrıdı.
Aa, şunu gördün mü?
Ha? Bu ne ah?
King Batman.
Yok.
Çok güzelmiş. Bunu ilk defa görüyorum ha.
Ben de.
Ama bak şeyleri çok güzel.
Bu ne?
Ne hangisi?
Bu ne?
Bakayım. Ha, bizde var aşkım.
Bu ne ama?
Gollum.
O ne demek oğlum?
Benim oğlum. Gollum benim oğlum.
Bu daha çok Geralt'a benziyor.
Evet ya, şu Beetlejuice'u almak istiyorum ama dokuz, dokuz hala yüksek gibi geliyor bana.
Dokuz hiç yüksek değil.
Evet, yüksek değil aslında ama pat diye üçe beşe düşer, benim canımı sıkarlar, o yüzden almıyorum yani. Aa, şu ne? Dragon Ball dört doksan beşe düşmüş kirili. Şu tamam bak, dört doksan beş güzel.
Yok ya, iğrenç, iğrenç, iğrenç.
Ama güzel aşk. Evet, sen bunları tanımıyorsun çünkü. Bunlarla seni tanıştırmadım daha.
Oo, güzelmiş.
Evet, bizde var aşk.
Hı, sen aldın mı?
Aha, aldım aşk.
Ama bu ne? Aa, güzel değil o, güzel değil.
Bak. Evet.
Big Mama.
Şu dört doksan beş ya. Bak bunun fiyatı çok güzel ama bizde hiç şey yok. Ee, sen söyle.
O futbolcu.
Dragon Ball serisi yok. Ee, basketbolcu aşk.
Ya basket.
Michael Jordan.
Niye sadece bu var mı?
Yani her basketçinin şeyi yoktur muhtemelen de.
Aa, varmış, varmış.
Ben onu tanımıyorum. S Q'yu tanımıyorum. Bakayım. Onu tanımıyorum.
Niye basketbolcular var acaba?
Bilmem ki neden acaba. Evet, burada da yeni bir şeyler şu anda gelmemiş. Hmm, bu Ghost Rider güzelmiş. Kafası.
Aa, bu bende vardı, hatırla.
Hangisi? Evet, bu da sende vardı.
Dur bak şöyle bir dur.
Sen sen oyuncak oynamayı bırakana kadar sende bu serilerin hepsi vardı aşk.
Ben çok mu seviyorum?
Evet. Ben de sana almayı seviyordum ama sen sonra bırak. Şuna bakar mısın? Ninja Turtles. Ninja kaplumbağaların kabuğu. Sırtına da kılıcı geçiyor. Çok iyi değil mi?
Oo, çok iyi.
Evet. Şu He-Man serisi de var ya, bence göz ardı ediliyor. Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz güzel detayları falan. Şeyleri, figürleri çok güzel lan. Fiyatları da çok güzel yani.
Değil mi?
Evet.
Ama oyun mu yoksa bir tane film mi?
Bu çizgi film benim zamanımda bayağı, yani şu yeni serisi de ee,
Ben daha çok bunları seviyordum.
neyleri? Oo, şuna baksana mısın?
No. Eski filmleri sevmiyorum.
Ninja Kaplumbağalar. Ama bunlar yeni.
Oo, bu daha güzelmiş.
O Donatello mu o? Kim bu? Evet, Donatello.
Ne?
Leonardo, Michelangelo, Raphael. Oo bak.
Baba Godzilla'ya yeni şey gelmiş.
Bu karakterleri tanımıyorum. Acaba serisi mi çıktı bunların? Yeni seriler mi?
O yeni seri çıkmış.
Evet, yeni seri çıkmış. Bunları tanımıyorum ama.
Oo, ben çok güzel. Bu animasyonlar çok güzel. Alsam mı acaba?
Ha, bilmiyorum.
Animasyonları çok güzel.
Hemen uzaklaşıyorum oradan.
Baba.
Efendim.
Ya hele eve geçince bakabilir misin filmsine lütfen?
Tamam, bakarız da aşkım.
Peki izleriz. Yenisi gelmiş.
İşte yenisi gelmiş mi onu bilemedim. Oo, şu figürlerin güzelliğine bak.
Güzel.
Ama bu yeni Superman'i tanımıyorum.
Hangi yeni Superman?
Bu.
Hangisi?
Bu yeni karakter. Bu yeni karakteri tanımıyoruz.
Baba gelsene.
Dur ama yeni bir şeyler gelmiş. Şuraya bir bakayım, belki büyüklerden. Aa.
Çok tatlı. Alacak mı yeni köpeğimiz olan?
Yani bunun ben hemen biteceğini düşünmüyorum aşkım. İndirimini bekleyeceğim. Bir saniye tutar mısın? Şunu çekeyim elinde ışıkta şöyle. Şöyle tut. Oo, çok güzelmiş ya. Evet. Yeni olarak bu gelmiş. Yeni olarak Pochita gelmiş. Çok güzelmiş. Figürler küçüklerden bir şey gelmemiş ama. Muhtemelen o zaman yeni bir şeyler geldiğine göre indirime girecek. Biraz bekleteceğim yani. Yeni başka bir şey yok.
Evet. Aa, şeyi gördün mü? Pop Girls. Çok iyiymiş lan.
Anne.
Bu annenin karakterleri.
Hı. Annem çok mu seviyor?
Powerpuff Girls, evet. Çok güzelmiş şu.
Hı.
Bubbles. Ama başkası yok, sadece bu var herhalde.
Ha. Ya ben bir şey göstermek istedim de sana.
Tek. Hatta indirime girmiş. Niye? Diğerleri yok mu?
Baba.
Efendim sevdiğim.
Sana bir şey gösterebilir miyim?
Göster bakalım.
Yeni Godzilla daha başka bir şey. Baksana şunlara bak.
Evet. Ya da yenilemişler. Hani satsın diye yeni versiyonlarını yapmışlar. Bence seri çıkmamış gibi geliyor bana. Yeni seri yok da.
Ne?
Yeni seri yok da böyle şey yapmışlar. Aynı serinin farklı karakterlerini yapmışlar gibi.
Ya baba.
Efendim babacığım.
Bir tane almak istedi de ya. Almayayım ya ben de bilmiyorum.
Nasıl istersen bebişim.
Alacağım galiba bir tane. Baba.
Efendim sevdiğim.
Bak ben şunu alacağım, bu daha güzel görünüyor diye. Hı.
Tamam aşkım.
Süs olarak yaparım.
Oo, Henry'e bak. Dumbledore. Oo, çok güzelmiş Mikey.
Hı.
Evet. Güzel seriler var. Yeni bir şeyler gelmiş aslında ama çok az da değil, çok fazla da değil. Evet, bugünlük bu kadar diyelim mi?
Baba.
Ya şunu çok istiyorum bu arada.
Ben de bunu istiyorum. Bak çapları.
Ne o Berserk var ya. Şu Berserk'i çok istiyorum ya. seksen dokuz indirime girmesini bekliyorum.
Ben daha çok bunu istiyorum. Çapları.
Chopper mı? Evet.
Hı.
Sen peluş hastasısın.
Evet. Bunlar ne?
Bugünlük bu kadar gibi ha.
Hı.
Hadi gel bakalım.
Ellerimizi almadan mı gitti?
Çıkarken fark ettiğim. Çok iyi değil mi ya? Çok güzel lan. Şuna bakar mısın?
Cidden çok güzeller ya. Evet, iki tane bundan. Serinin devamı var mı? Evet, şurada bir saniye. Bu var.
Geldim.
Bir saniye. Şenkli olan mı bu? Yok, hepsi değişik abi. Aa, şenkli olan var. Şenkli olan mı yoksa miyenkli olan mı ya? Bakar mısın? Sadece bir figür değiştirmiş. Çakal lan bunlar. Evet, şenkli olan mı? Ya, şenkli olan galiba. Şu da güzel ama şenkli olanı tercih ettim. Aşkım yere düşeni verebilir misin? Hop. Şu Nameli'de ne değişiyor acaba? Bakalım. Hepsi hemen hemen aynı gibi. Dur o üstte. Oo. Smokinli olan var. Smoklu olan var. Bak sadece dördünden bir tanesini değiştiriyorlar. Abi bak bütün hepsi aynı. Çok kötüymüş ya. Şu anda var ya bırakma kararı aldım. Çünkü çok büyük çakallık hissettim yani. Bagili olanı alacağım. Yo, bagiliyi zaten Luffy'li olanı aldım. Luffy'de bagili var. Zoro, Luffy, bagi. Burada bak görüyor musun? Sadece son adam değişik. Bütün adamlar aynı. Sadece bir adam değişik. Ben bir tane daha alacağım bir adam için. Kötü bıraktım. Başlamadan bitti. Sadece özel. Oo bak. Nami. Tamam, şöyle özel bir seri toplayayım hemen hızlıcana. Şu güzel. Kız kardeşli olanı. Bak bu güzelmiş. O zaman bir saniye. Şu Nami'li, Luffy, Zoro, Sanji, Eight. Hop. Bir kapatayım hepsini bir bakayım. Evet, arabalara da son kere bakıp çıkalım çünkü çok bir şey yok. Zaten bu seriler var değil mi bizde?
Hı hı.
Şunu almadık, bunu sevmedik. Şey regular zaten iki aydır hiçbir regular yok. Hepsi aynı, hareket de etmiyor.
Ama Glap'ta, Glap'ta şey açar mıyız videoyu?
Arada evet açarız. Ee, zaten Formula serileri var. Bunlar bizde vardı. Bunlar bildiğimiz seriler zaten. Şu Mersolar artık reyonda kusuyor yani. Kimse almıyor. Bu pub bir tek Porsche'si kalmış bunun. Belki arada Chase çıkar, şöyle bakalım. Evet, onun sadece Porsche'si kalmış. Reyon boş.
Evet, Premium'da çok bir şey yok. Zaten olan mevcut. F F serisi var. Bunlar bizde var. Bütün seri tamamlamıştık. F F serisi bizde mevcut. Daha açmadık. Bir bakalım ona da bu hafta on beş gün izinliyiz. on beş gün çok güzel videolar gelecek. Açılış. Şu Formula serisini de açacağım. Bakalım. Baksana artık dolu dolu yani. Herkes doymuş. Herkes doyduğu için reyonlar dolu dolu. Kimse artık yüzüne bekliyor. Bakalım. Evet. Hot Wheels'te bu kadar. Pek bir şey yok. Gidip bakalım. Gidelim mi?
Hı hı.
Tamam, hadi bakalım.
Mama. Svart Hot Wheels. Oh my God. Mango
Evet. Grup serisinde Night Bruzen var. Bizde zaten var değil mi?
Bende var.
Sende de var, bende de var babacığım.
Hı.
Evet. Aa, burada ne buldum bakar mısın?
Ne?
Surprise.
Hmm.
<laughs>
Ha?
Formula bir. Bizde dört tane mi var bundan? Bir senin, bir benim, bir ee,
Hı hı. Bana
yok Rıdvan değil abi. Şey, ee, bir tane Talha abinin.
Taha.
Evet. Bir senin, bir benim, bir tane de Talha abinin var.
O kim? Ta. O kim Taha?
Evet, gel kardeşine de izin ver baksın şöyle.
Taha abinin kim?
Evet.
No.
Talha abim var ya, e, Kral Ayaz diyen.
Oh. Onları nasıl götüreceğiz?
E, ya babaannen geldiğinde onunla birlikte göndereceğim.
Ha ama babaanne biliyor mu?
He?
Ama babaannem biliyor mu evi?
Evet.
Nereden biliyor?
Hayır, kargoya verecek aşkım evinden. Evet, bu premium setler de bizde mevcut. Hadi gidelim. Bitti. No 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 karton.